Evimizi boyamak ya da boyatmak istiyoruz ve ilk iş olarak rengi seçtik. Peki ne kadar boya alacağız? Gelin bu soruyu örnek bir daire üzerinden hesaplayalım. Burada hesaplamamız gereken metraj duvarların yüzey alanı olacaktır. Bunun için önce duvarlarımızın uzunluğunu, ardından yüksekliği yani tavan ile zemin arasındaki net mesafeyi ölçmeliyiz. Aynı ölçüm mantığıyla mutfağa bakalım. dörde üç ölçülerinde bir odanın çevresi on dört metre. Yüksekliği iki nokta yedi ve çarpınca yüzey alanımız otuz yedi nokta sekiz metrekare olarak hesaplıyoruz. Mobilya, pencere ve kapıları toplam metrajdan düşmeyin. Çünkü sonradan yapılacak rötuş için boyaya ihtiyacımız olacak. İşte bu boya ihtiyacımızı bu boşluklar ile aşağı yukarı denkleştirmiş olacağız. Bu hesapla toplam iki yüz altmış nokta yirmi sekiz metrekare yüzey alanımız var. Birinci kalite ve bir litre bir boya tek katta on beş yirmi metrekarelik yüzey boyayabiliyor. Ancak genelde en iyi sonuç ikinci kattan sonra alınır. bir litre ile ortalama on sekiz metrekare boyadığımızı düşünürsek iki yüz altmış bölü on sekiz on dört nokta dört litreye ihtiyacımız olacak. İkinci katta da aynı miktara ihtiyacımız olacağı için toplamda üç artı bir evin duvarları için yaklaşık yirmi sekiz nokta sekiz litre iç cephe duvar boyasına ihtiyacımız olacak. Boya ambalajları ise fabrikasyon olarak iki buçuk litre, yedi buçuk litre ve on beş litre olarak üretilir. Bu yüzden bu ölçülerdeki üç artı bir daire için otuz litre iç cephe boyasına ihtiyacımız olacak. Tavan boyasını hesaplamak için yine aynı ölçüleri referans alalım. dörde beş zemin ölçüleri aynı zamanda tavan ölçüsünü verecektir. Burada önemli bir konuyu ayırmak gerekiyor. Eğer tavanda asma tavan gibi detaylar var ise özel olarak hesaplanması gerekir. Biz yirmi metrekare yüzey alanını düz olarak düşünerek devam ediyoruz. Toplamda seksen iki metrekare yüzey alanımız var. Birim olarak bir kilogram tavan boyası iki katta ortalama beş metrekare yüzey boyayabilir. seksen iki metrekare için yaklaşık on altı dört kilogram tavan boyası bize yeterli olacaktır. Tavan boyaları ise üç kilogram, on kilogram ve yirmi kilogramlık ambalajlarda üretildiği için bu ölçülerdeki bir tavan yüzeyine yirmi kilo boya ihtiyacımız vardır.